İslam kültür, sanat, medeniyet arkadaşlar. Şimdi İslam kültür, sanat, medeniyetini, temelini İslam'dan aldığına göre beslenmiş olduğu bazı neler olacaktır? Kaynaklar olacaktır. Sadece İslam doktrinini düşünmek yerine sanatı, kültürü, medeniyeti besleyen birçok unsuru arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Göz önünde bulundurmamız gerekiyor. O halde İslam kültür, sanat, medeniyetinin kaynakları diyelim. Nelerden beslendiğine bakalım arkadaşlar. Başında İslam olduğuna göre bir kere Kur'an ve sünnetten ne yapacaktır arkadaşlar? Beslenecektir. Temeli Kur'an'a ve sünnete ne yapacaktır? Yerleştirecektir İslam kültür, sanat ve medeniyeti arkadaşlar. Artı baktığımız zaman arkadaşlar Sasani kültüründen, bakın Sasani kültüründen, baktığımız zaman Mısır kültüründen, Roma kültüründen, Bizans kültüründen, artı arkadaşlar Helenistik anlayıştan, bakınız Helenistik anlayıştan da ne yapmaktadır? Beslenmektedir. Ayrıca baktığımız zaman bölgesel açıdan Hint kültürü, Yunan kültürü yine İslam'daki kültür, sanat, medeniyeti ne yapmaktadır arkadaşlar? Etkilemektedir. Unutmayalım pergeli arkadaşlar, pergelin sivri tarafını Kur'an ve sünnete yerleştireceğiz. Pergelin diğer tarafını da açabildiğimiz kadar ne yapacağız arkadaşlar? Açmamız gerekiyor. İşte İslam kültür, sanat ve medeniyetini etkileyen temel unsurlar nelerdir arkadaşlar? Bunlardır. İslam kültür, sanat, medeniyetin özellikleri dediğimizde ise arkadaşlar bir kere İslam'da bir kültür, bir sanat, bir medeniyet ortaya koyuyorsanız arkadaşlar tevhid unsuru temeldir arkadaşlar. Allah'ın varlığı ve özellikle birliği İslam sanatlarında kendini ne yapar? Gösterir. Bununla beraber soyutluk ilkesi, bakınız bununla beraber soyutluk ilkesi, bununla birlikte sonsuzluk ilkesi ve fanilik ilkesini de beraberinde ne yapmaktadır? Taşımaktadır. Sonsuzluk ilkesi dendiğinde burada Allah'ı temsil eder. Fanilik dendiğinde de insanı, insanın yapmış olduğu medeniyeti, kültürü temsil eder. Nasıl ki insan her şey yok olacaksa insanın yapmış olduğu tüm kültür, sanat, medeniyet, tüm abidevi yapılarda ne yapacaktır? Yok olacaktır. Bu İslam sanatlarında fanilik özelliği insanı ve insanın yapmış olduğu eserleri temsil eder. Sonsuzluksa direkt Allah'ı ne yapmaktadır arkadaşlar? Temsil etmektedir. Yine baktığımız zaman arkadaşlar İslam kültür, sanat, medeniyetinde müthiş derecede bir teknik, müthiş derecede bir hendese olduğunu da ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Ayrıca müthiş bir tefekkürün de İslam sanatları neyidir arkadaşlar? Ürünüdür. Artı İslam sanatlarında yapılan her şeyde Çevreye ne vardır arkadaşlar? Uyum vardır. Çevreyi kesinlikle ne yapmaktadır arkadaşlar? Bozmamaktadır. Baktığımız zaman israf yine İslam sanatlarında, kültür ve medeniyetinde bulunmamaktadır arkadaşlar. Artı metafizik ve fizik uyumunu da arkadaşlar, fizik uyumunu da biz İslam kültür sanat medeniyetinde ne yapmaktayız arkadaşlar? Görmekteyiz. Dolayısıyla baktığımız zaman metafizikle fiziğin arkadaşlar uyumu söz konusu olduğunda İslam sanatlarında iki tane yapının gelişemediğini görüyoruz arkadaşlar. İki tane sanatın istenildiği seviyede gelişemediğini görüyoruz. Peki nedir bu İslam sanatlarında, kültüründe, medeniyetinde gelişemeyen iki unsur? Resim ve heykeldir arkadaşlar. Çünkü İslam'da suret taşıyan yapılara sıcak ne yapılmamıştır? Bakılmamıştır. Eğitim ve öğretim dediğimiz zaman arkadaşlar bakıldığında İslam'daki ilk kainattaki ilk eğitim yeri, eğitim merkezi neresidir dersek arkadaşlar bu iş Hazreti Adem'le başlar. Kabe ile başlayan bir süreci ne yapmaktadır arkadaşlar? İçermektedir. Peki İslam coğrafyasına bakıldığında, Hazreti Peygamber'in hayatına bakıldığında ilk eğitim yapılan yer denildiğinde aklımıza neyin gelmesi gerekiyor? Darul Erkam'ın gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın Darul Erkam'ın gelmesi gerekiyor. İslam'ın o gizli yayıldığı süreçlerde Peygamber Efendimiz gelen ayetleri Darul Erkam'ın evinde ne yapmıştır? Anlatmıştır. Profesyonel manada olayı düşündüğümüzde aklımıza ne gelmesi gerekir? Mescid-i Nebi, yani bunun içerisinde olan Suffa Mektebi ne yapmaktadır? Gelmektedir. Şimdi arkadaşlar İslam kültür sanat medeniyetinde biz eğitim ve öğretimi iki kısma ayıracağız. Bunlardan birincisi küttab. Şöyle diyelim, küttab demeyelim. Birincisi medrese öncesi diyelim. Medrese öncesi diyelim. İkincisi ise medrese sonrası diyelim arkadaşlar. Medrese öncesi dendiğinde iki tane eğitim kurumu aklımıza gelecek. Bunlar küttab ve cami arkadaşlar. Küttab dendiğinde günümüzün sıbyan mektepleri demek. Bakın sıbyan mektepleri anlamında ne yapılmakta? Kullanılmakta. Burada neler öğretiliyor? Temel bilgiler öğretiliyor. Okuma yazma gibi cahiliye döneminde de var. Peygamberimizden önce de olan nelerdir arkadaşlar? Eğitim kurumlarıdır. Mekke'nin ileri gelen insanları kendi çocuklarını arkadaşlar buradaki eğitim ve öğretime ne yaparlar? Gönderirler. İkincisi ise camidir arkadaşlar. Cami dendiğinde de profesyonel manada mescidi arkadaşlar, Mescidi Nebi'yi ne yapacağız? Aklımıza getireceğiz. Onun etrafında şekillenen Ashab-ı Suffa'yı aklımıza ne yapacağız arkadaşlar? Getireceğiz. Peygamber Efendimiz zamanında Mescid-i Nebi dendiği zaman hayatın aktığı yer demektir.
Bir hastane, bir darüşşifa, bir meclis, bir adalet sarayı, düğünlerin, derneklerin yapılmış olduğu mekanlar, bir aşevi, bir külliye şeklinde ne yapmaktaydı? Hizmet etmekteydi. Osmanlı'da da aynı gelenek devam etmiştir. Hatta Osmanlı bir şehirde ilk önce camiyi yapardı. Ardından diğer şehirleri, diğer evleri, barkları arkadaşlar camiye göre şekillendirilirdi. Hatta bütün sokaklardan çıkıldığında birleşilen tek nokta neresiydi arkadaşlar? Camiydi. Sadece ibadet edilen mekan değil, hayatın aktığı, hayatın anlamının kendisinde bulduğu, eğitim ve öğretimi yapılmış olduğu nelerdi arkadaşlar? Mekanlardı. Medrese sonrası dendiğinde de aklımıza arkadaşlar Nizamiye Medresesi gelsin. Bakın. Bu iş Nizamiye Medresesi ile başlayan bir süreçtir arkadaşlar. Nizamül Mülk'le birlikte başlayan bir süreci ne yapmaktadır arkadaşlar? İçermektedir. Tabi Nizamiye medreselerine bakıldığında yapılış sebebi olarak iki tane neden söyleyebilirim size. Bunlardan birincisi batıni akımları son vermek, batıni akımların önüne geçmek. Hasan Sabbahlar falan vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Onların önüne geçmek, ehli sünnet akidesini ne yapmak? Yaymak maksadıyla kurulmuştu. Artı bir diğer sebebi de devlete böyle imanlı, itikadı düzgün neler yetiştirmektir arkadaşlar? Ne der? Memurlar yetiştirmektir. Dolayısıyla biz bu işi Nizamiye Medresesi ile başlatıyoruz. İşte Fatih Sultan Mehmet Han zamanında Sahn-ı Seman medreseleriyle birlikte oradaki miftahlı, kırklı, ellili, yedili medreseler sayesinde vesilesiyle arkadaşlar bu işin çok ileri bir seviyeye geldiğini, hatta medreselerdeki müfredatın bizatihi devlete bağlandığı, devletin bugünkü sistem gibi aynı devlet kontrolünde yapıldığını ne yapmaktayız? Görmekteyiz diyoruz. Şimdi burada ÖSYM'nin bize çıkartacağı çok özel bir soru tarzı var. Tabi daha önceki sınavlarda da çıkmıştır arkadaşlar. Bizim için önemlidir. Medresede görev yapan hem öğrenci hem de talebeler dendiğinde arkadaşlar bizim bazı kavramları ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunlardan ilki müderris. İlki müderris arkadaşlar. Müderris dendiğinde bizim aklımıza profesör gelebilir. Bakın profesör ne yapabilir arkadaşlar? Gelebilir. Medresede görev yapan en üst düzeydeki öğretim görevlisine müderris adı ne yapılır? Verilir. Bir diğeri muit arkadaşlar. Muit de yardımcı demek. Bakın yardımcı, müzakereci, müzakereci olarak ifadelendiriyoruz. Müderrisin yardımcısı, profesörün yardımcısı. Yani günümüzdeki neye tekabül eder? Günümüzdeki research, yani asistana ne yapar arkadaşlar? Tekabül eder. Öğretim görevlisine, araştırma görevlisine tekabül eder.
Bir diğeri müfit kavramı arkadaşlar. Hayati derecede önemli bu kavramlar. Müfit de günümüzün doçenti gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl bir şey? Muidin üstünde, müderrisin altında yer alan kadro müfit kadrosu olarak ne yapılır? İfadelendirilir medresede. Bir diğeri arkadaşlar talebe. Bakın talebe. Talebe başlangıç düzeyindeki öğrenci. Bakın başlangıç düzeyindeki öğrenciye talebe adı ne yapılmakta? Verilmekte arkadaşlar. Bir diğeri mülazemet. Bir diğeri mülazemet. Mülazemet kim? Mülazemet beni dinleyen şu an herkes arkadaşlar. Yani sizlersiniz. Atama bekleyen öğrenciler. Bakın atama bekleyen. Medreseyi bitirmiş, atama bekleyen kişilere mülazemet adı ne yapılır? Verilir. Belki de o dönemde de aynı böyle KPSS'ye benzer değil mi? Hemen okulu bitirince, medreseyi bitirince atanamıyorsun. Belki bir sınav, belki bir mülakatın olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yine o dönemde softa dediğimiz bir yapı var arkadaşlar. Softa da orta düzey öğrenci. Bakın. Orta düzeydeki talebe ya da softa denir. İşte ilahiyat 2. sınıfta, 3. sınıfta olan bir öğrenciyi ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Bir diğeri danişment arkadaşlar. Danişment. Bu da medreselerde görev yapan ileri düzeydeki öğrencilere verilen isim. İleri düzeydeki öğrencilere arkadaşlar ne diyoruz? Danişment adını veriyoruz. Bir diğeri müeddip. Bakın bir diğeri müeddip. Daha önceki sınavda müeddip kavramı ne yapmıştır? Çıkmıştır. Müeddip de arkadaşlar terbiye eden demek. Bakın terbiye eden kimi terbiye ediyor? Üst düzey bürokratların çocuklarını terbiye eden, yetiştiren kişiye de müeddip adı verilmişti. Daha önce bu ne yapılmıştı arkadaşlar? Soru olarak karşımıza çıkmıştı. Bir tane daha söyleyeyim burada size. Dersi am. Bakın. Dersi am kavramı. Arkadaşlar dersi am demek, hemen şöyle söyleyeyim size. Hem örgün hem de yaygın eğitim veren müderrislere dersi am adı verilir. Hem örgün hem de yaygın eğitim veren müderrislere dersi am adı verilir. O yüzden her dersi am müderristir ama her müderris dersi am değildir. Bir müderris medresede dersi verdikten sonra namazını kılmak için camiye gider. Camide namazını kılar, ardından rahlesini alır, caminin bir köşesine geçer ve orada halka açık eğitim verir. Ancak bunu her müderris ne yapmıyor arkadaşlar? Yapmıyor. Yapanlarına biz dersi am adını ne yapmaktayız arkadaşlar? Vermekteyiz. Buna ne yapalım? Dikkat edelim. Tabii şimdi İslam kültür, sanat, medeniyet dendiğinde tamamen kavram arkadaşlar. Böyle insanı bıktırırcasına çok fazla ne var arkadaşlar? Kavram var. ÖSYM de buradan kavram sormayı çok seviyor. O yüzden bolca ne göreceğiz? Kavram göreceğiz.
Evet, kavramlara bakıyoruz. Bir sürü kavram göreceğiz arkadaşlar. Eyvan diyelim. Eyvan kavramımız. Daha önceki sınavda eyvan kavramı çıktı arkadaşlar. Üç tarafı kapalı. Bakın üç tarafı kapalı. Bakın üç tarafı kapalı. 1, 2, 3. Dışarıdan içeriye girildiğinde arkadaşlar, dışarıdan içeriye girildiğinde geniş bir avluya açılan yapılara eyvan diyoruz. Üç tarafı kapalı. 1, 2, 3. Dışarıdan içeriye girildiğinde geniş bir avluya açılan yapılara eyvan adı verilir. İslam sanatlarında en çok kullanılan nelerdir? Sistemdir arkadaşlar. Kervansaraylardan, darüşşifalardan, medreselerden, külliyelerden, avlulardan tutun da hepsinde ne vardır? Eyvan vardır. Bir diğeri tonoz arkadaşlar. Tonoz dediğimiz zaman da arkadaşlar kemerlerin aralıklı bir şekilde birbirini takip ederek oluşturdukları yapıdır arkadaşlar. Bakın aralıklı kemer diyorum. Kemerlerin birbirini takip ederek oluşturdukları arkadaşlar yapıya tonoz adı verilir. İşte bir çarşıya gittiğiniz zaman kafanızı yukarı doğru kaldırdığınızda, yürümeye başladığınızda sizi takip eden kemerlerin olduğunu göreceksiniz. Bunlar nedir arkadaşlar? Tonoz. Bir diğeri revak arkadaşlar. Güncel de bir mesele. Kabe'deki Osmanlı revaklarının yıkılma muhabbeti önemlidir arkadaşlar. ÖSYM'de sever günceli. Revak dendiğinde de arkadaşlar şunu anlayacağız. Birbirini takip eden sütunların kemerlerle bağlanmış şekli. Birbirini takip eden sütunların kemerlerle bağlanmış haline revak adını ne yapmaktayız? Vermekteyiz arkadaşlar. Bir diğeri miklep arkadaşlar. Miklep'e ben ayraç diyorum. Yani nasıl bir ayraç? Yazma eserlerin cildine monte edilmiş kapaklı ayraca, sallanan ayraca miklep adı ne yapılmaktadır? Verilmektedir. Evlerinizdeki Kur'an-ı Kerimlerinizde de kaldığınız sayfayı gösteren sallanan bir kulakçık var arkadaşlar. İşte o nedir? Miklep'tir. Bir diğeri şemse arkadaşlar. Şemse yazma eserlerde bulunan güneş şeklindeki süslemeye, şemse adı verilir. ÖSYM'yi arkadaşlar, ÖSYM'yi hakikaten bazen anlamak mümkün değil. Bir sürü kavram varken adam gitti şemseyi iki defa üst üste ne yaptı arkadaşlar? Sordu. Enteresan bir şey. Bakınız şöyle bir karşınıza şekil verilir. Şeklin içerisine şu şekilde bir yapı konulur ve İslam sanatlarında kullanılan hangi türdür der. Bakın güneşe benzediği için buna ne dersiniz? Şemse dersiniz. Veyahut da şöyle bir şey olur. Yazma eserin sayfası, burada yazma eserin yazıları, sağında solunda güneşe benzer yapılar yapar ve hangi İslam sanatlarında kullanılan stildir der. Güneşe benzediği için ne diyeceğiz? Şemse diyeceğiz arkadaşlar. Bir diğeri filigran.
Bir diğeri filigran. Kağıdın ruhu diyorum arkadaşlar ben buna. Kağıdın ruhu adını veriyorum. Yani normalde gözükmeyip güneşe veyahut da ışığa tutulduğunda kağıdın içerisine saklanmış olan resim ve yazılar varsa o tarz kağıtlara filigranlı kağıtlar adı ne yapılmaktadır? Verilmektedir. Bir diğeri zincirek arkadaşlar. Zincirek de arkadaşlar zincirden gelen bir yapı. Yazma eserin etrafının zincirin halkaları şeklinde süsleyerek yaptıkları sanata verilen isimdir arkadaşlar. Yazma eserin sayfası var. Sayfanın etrafını böyle zincirin halkalarıyla ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Süslüyorsunuz. Dolayısıyla buna da zincirek adı veriliyor. Bir diğeri şiraze, şirazem kaydı diye tabir de kullanırız arkadaşlar. Spiral diyorum ben buna. Nasıl bir şey? Yazma eserleri üst üste koyuyorsunuz. Sağa sola doğru kaymasın diye, düzgün dursun diye spiralle sabitliyorsunuz. Evde kullanmış olduğunuz defterlerinizde de kullanılan nedir arkadaşlar? Bir sistemdir diyoruz. Ne için? Şiraze için. Bir diğer kavramımız menzil külliyesi arkadaşlar. Bir sürü kavramımız var. Menzil külliyesi. Arkadaşlar ana yollar üzerinde bulunan külliyeler. Bakın. Ana yollar üzerinde bulunan külliyelere menzil külliyesi adı ne yapılmaktadır? Verilmektedir. Bir diğeri asitane. Asitane. Arkadaşlar bu da büyük merkezli. Büyük merkezli neler arkadaşlar? Tekkeler. Büyük merkezli tekkelere de asitane adı verilir. Konya Mevlana Asitanesi gibi arkadaşlar. Bir diğeri muvakkithane diyoruz. Muvakkithane. Muvakkithane de namaz vakitleri arkadaşlar. Namaz vakitlerinin belirlenmiş olduğu yere verilen isimdir. Namaz vakitlerinin belirlenmiş olduğu yere arkadaşlar muvakkithane adını ne yapıyoruz? Veriyoruz. Şimdi İslam kültür sanat medeniyetinde birçok yazı stili karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Geçen sınavda da ÖSYM bu yazı stillerinden soru sordu. Şimdi biraz o yazı stillerine ne yapalım bakalım karşımıza çıkar. Arap coğrafyasında kullanılan hat olarak biz Arapçanın kullanıldığını biliyoruz. Peki Arapça arkadaşlar hangi devlet zamanında arkadaşlar, hangi devlet zamanında ortaya çıkmıştır, kullanılmıştır, keşfedilmiştir derse Nebatiler diyeceğiz. Bakın Nebatiler. Peki Peygamberimiz zamanında, cahiliye döneminde, ashab zamanında, halifeler zamanında kullanılan iki tane yazı çeşidi var. İki tane yazı türü var. Bunlar müsnet Ve cezm dediğimiz yazı stilleri arkadaşlar. Şöyle bir soru gelir karşımıza. Hazreti Osman döneminde çoğaltılan mushaflar hangi tür yazı stiline göre çoğaltılmıştır derse cezm olarak ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Çok da güzel soru olur. Şimdi burada yazılara şöyle bakalım. Aklam-ı Sitte'den başlayalım arkadaşlar. Aklam-ı Sitte'den ne yapalım? Başlayalım. Çok kullanılan altı kalem sistemi demek Osmanlı'da çok tercih edilmiştir genelde arkadaşlar. Şimdi onlara bakalım. İlki tevki diyoruz. Tevki diyoruz. Tevki genelde arkadaşlar sultanlara ait olan belgelerde yazılır. Bakın, sultanlara ait olan belgelerde kullanılan bir sistemdir. Tabi bazen halife, vezir mektupları da vakıf yazılarında da arkadaşlar tevki yazı stili ne yapmaktadır? Kullanılmaktadır. Genellikle karakteristik özelliği arkadaşlar birleşmeyen harfleri birleştirerek ne yapılmaktadır? Yazılmaktadır. Tevki. Eğer siz birleşmeyen harflerin birleştirerek yazılan yazı stili diye sorarsa tevkiyi ne yapacaksınız? Bileceksiniz. Bir diğeri Rika yazı stili. Arkadaşlar Osmanlı'da kullanılan en hızlı yazı yazma stili Rika'dır arkadaşlar. Harfler kırılarak, kırılarak yarım yarım ne yapılmaktadır? Yazılmaktadır. Genellikle el notu tutarken tercih edilir. İşte alımlarda, satımlarda, resmi belgelerde, vakfiyelerde ve bazı icazetnamelerde Rika tarzı ne yapılmaktadır? Kullanılmaktadır. Bir diğeri sülüs. Bence çok önemli arkadaşlar. 3 milimetrelik kalem ucuyla yazılır sülüs. 3 milimetrelik kalem ucuyla yazılır. Sülüsün şu sıfatı bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Ümmühatul Hutut lakaplı yazı stili aşağıdakilerden hangisidir derse sülüs deriz arkadaşlar. Yani hatların anası olarak kullanılır. Genellikle arkadaşlar mushafta, yani kısmen mushafta kullanılır. Ama daha çok kitabe, beyit ve kasidede kullanılan sistemdir sülüs. Bir diğeri nesih. Arkadaşlar nesih 1 milimetrelik kalem ucuyla yazılır. Sülüse göre daha incedir. Osmanlı'da arkadaşlar kitap çoğaltma, kitap yazma işlemi, Kur'an yazma işlemi, Kur'an çoğaltma işlemi nesih türüyle ne yapılmaktadır? Yapılmaktadır. Önemlidir. Bir diğeri reyhani. Arkadaşlar reyhani de genellikle dua yazımında kullanılır ve çiçeğe benzediği için, bakın reyhan çiçeğine benzediği için reyhani adını ne yapmıştır arkadaşlar? Almıştır. Çok incedir arkadaşlar. Osmanlı'da çok da yaygın olan bir sistemde değildir. Bir diğeri muhakkak yazı stili. Muhakkak yazı stili arkadaşlar. Özelliği şudur. Çanaklı harfler bakın.
Çanaklı harfler arkadaşlar yayılarak sola doğru uzun bir şekilde ne yapılmaktadır? Yayvan bir şekilde yazılıyorsa buna biz muhakkak adını veriyoruz. Çanaklı harfler eğer yayvan bir şekilde yazılıyorsa, yani şöyle örnek vereyim ben size. Sin budur ya. Eğer siz sini şöyle yazıyorsanız bakın hop çanağını böyle uzatıyorsanız bu nedir arkadaşlar? Muhakkak yazı stilidir. Bakın aşağıdakilerden hangisi aklam-ı sitteden biri değildir derse 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi söyleyeceklerimse arkadaşlar ekstra kullanılan nelerdir? Yazı stilleridir. Müsenna yazı stili arkadaşlar, müsenna yazı stili şöyle söyleyeyim ben size. Biraz sülüs ile celi karışımı bir yazı stilidir. Birazdan celinin ne olduğunu ifade edeceğim size. Genellikle aynalı sistem olarak geçer. Bakın aynalı sistem olarak geçer. Çift taraflı, bakın çift taraflı yazı olarak geçer arkadaşlar. Yani şöyle bir şey olur. Yazmış olan bir kelimenin aynısını karşı tarafa yazıyorsanız müsennadır. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın mesela size bir kelime yazayım şöyle. Değil mi? Ha, sin, nun. Hemen bunun karşı tarafa yazıldığını göreceksiniz. Bakın. Karşı tarafa aynısının yazıldığını göreceksiniz. Aynalı sistem gibi. Hatta geçen sınavda çıkan nedir arkadaşlar? Soru tarzıdır bu. Dikkat edeceksiniz. Peki bir diğeri yazı stilleri içerisinde arkadaşlar. Bir diğeri kufidir. Kufi yazı stilidir arkadaşlar. Kufi yazı stili köşeli yazı stili demektir arkadaşlar. Bakın köşeli yazı stili demektir. Herhangi bir kavis mavis yoktur arkadaşlar. Yani şöyle bir şey hayal edin. Mesela bu kaf harfi, siz bunu kufi yazacaksanız bakın şu şekilde ne yazmanız gerekiyor? Köşeli yazmanız gerekiyor. Mesela bir dahaki sınavda şu şekli verip buna benzer hangi yazı stili diye ne yapabilir? Sorabilir. Bir diğeri celi yazı stili. Yazı stilleri içerisindeki en iri yazı şekli celidir arkadaşlar. En iri, en büyük arkadaşlar. Genellikle tabela yazımlarında kullanılır. Mesela Ayasofya Camii'nin içerisine girdiğiniz zaman büyük tablolar görürsünüz. Ebu Bekir, Ali gibi. Onlar hatta Ayasofya müze olduğunda dışarıya çıkartılmak istenmiştir. Çok büyük olduğu için arkadaşlar dışarıya çıkartılamamıştır. Bunu bilerek zaten o levhalar da arkadaşlar caminin içerisinde zamanında ne yapılmıştır? Yazılıp asılmıştır. İşte o tür celi türüdür arkadaşlar. Bir diğeri talik türü. Talik yazı çeşidi muallakadan geliyor değil mi? Alaka, talik, alk, asılı olmak arkadaşlar bakın.
Asılı olmak demek. Yani harflere baktığımız zaman yuvarlaktır ve harfler birbirine sanki asılmış gibidir. Karakteristik özelliği ise sağdan sola, sağdan sola nasıl yazılır? Eğik yazılır. Talik budur arkadaşlar. Günümüzde Word yazı sistemi içerisinde italik dediğimiz, bakın italik dediğimiz yazı çeşidi nereye girer? İtalik dediğimiz yazı çeşidi taliğin içerisine ne yapmaktadır? Girmektedir. Şimdi burada bir iki ismi bilmenizde fayda var. Bunlardan bir tanesi Şeyh Hamdullah. Şeyh Hamdullah. Kendisinin bir sıfatı var. Kıbletül, bakın Kıbletül Küttab. Hatta Hüttat. Bakın Hüttat. Hattatların kıblesi, küttabların kıblesi olarak ne yapılmıştır? İsimlendirilmiştir. Sıfatını verip bizden şahsı isteyebilir. Bir de Ahmet Şemseddin Karahisari'yi bilin. Ahmet Şemseddin Karahisari'yi ne yapın arkadaşlar? Bilin. Kendisinin sıfatı Şemsul Hat. Şemsul Hat. Diğer sıfatı ise arkadaşlar Yakuti Rum'dur. Bakın Yakuti Rum ve Şemsul Hat sıfatlarına kendisi sahiptir. Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptırmış olduğu Süleymaniye Camii'nin iç hattını yapan kişi Ahmet Şemseddin Karahisari'dir. O kadar ince çalışmıştır ki arkadaşlar o caminin hattını yapan Ahmet Şemseddin Karahisari gözlerini kaybetmiştir. Müthiş. Aynı Cem Yılmaz'ın bir repliği vardı hatırlarsanız. İşte bu halıyı dokuyan kör olmuştu demişti ya. Aynı şekilde Süleymaniye Camii'nin hattını yapan kişi olan Ahmet Şemseddin Karahisari de o kadar ince çalışmıştır ki gözlerini ne yapmıştır arkadaşlar? Kaybetmiştir. Bunu da ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz Kur'an Hicaz'da nazil oldu, Mısır'da okundu ve İstanbul'da yazıldı. Bu yüzden hat ve İstanbul bizim için çok ciddi manada ne yapmakta arkadaşlar? Önem arz etmekte. Buna ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz.